Değerli dinleyicilerim, kalbinizin yükünü hafifletmek, yepyeni masallar dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Keyifli dinlemeler dilerim. KELOĞLAN İLE DEVLER AĞASI. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok yemesi, yok demesi günahmış. Evvel zaman içinde bir karı kocanın otuz dokuz tane çocuğu varmış. Oturmuş kırkıncıyı hayırlısıyla gelsin tamam olsun diye beklerlermiş. İhtiyar yaşlarında bu çocukların sayısını kırka tamamlamışlar da elden ayaktan kesilip ocak başına oturmuşlar. Bu kırk çocuğun babası bunları besleyip büyütünceye, yetiştirip meydana çıkarıncaya kadar yaşı yetmişe, işi bitmişe gelmiş de dayanmış. Günlerden bir gün en büyüğünden en küçüğüne kadar kırkını da çağırmış. Karşısına sıra sıra dizilip durmuşlar. Hele oğullarım, sıra sıra çocuklarım, artık ihtiyarladım, elden ayaktan düştüm. Sizi bu boya getirdim, bu yaşlara getirdim. Çalışacak halim, duruşup koşuşacak gücüm, takatim kalmadı. Hele davranın tosunlarım. İşler bulun, uğraşın, çalışın da kazanın. Biz iki ihtiyar ocak başında sizi bekleyelim. Hayırlı dualar edelim. Sonunda sizleri everelim. Ocağımızı şenlendirelim. Yürüyün, bahtınız açık olsun, yolunuz seçik olsun demiş de bunların her birinin eline bir orak vermiş. Harman zamanı köylere orakçı durmalarını, koca tarlaların bir ucundan girip kırk yerden yürüyüp, biçip bağlayıp, akşamına harmanı hazırlayıp döğenleri koşmalarını, buğdayı gecesinde savurup sabahına arabalara yüklemelerini, aldıkları parayı bölüp harcamadan bir torbada biriktirip getirmelerini sıkı sıkıya tembihlemiş. İmeceyle işe girişip canavarlar gibi çalışıp birbirlerinden ayrılmamalarını, kardeşçe kenetlenip yürürlerse kimselerin kendilerine kötülük edemeyeceğini, rızklarını ve haklarını kara taştan koparacaklarını bir bir bunlara anlatmış.
Bunlar sıradan gelmişler. Teker teker babalarının, analarının ellerini öpmüşler. Azık torbalarını ve oraklarını sırtlayıp çarıklarının bağlarını sıklamışlar. Arka arkaya turna katarı gibi en başta ağaları, en arkada da da küçük Keloğlan yolların tozuna bulanıp yürümüşler. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Tepeleri aşmışlar, derelerden geçmişler, keselerden dönmüşler. Bir köyün kenarına gelmişler. Bakmışlar ki kocaman bir tarla. Ekinleri başaklanmış, sararmış. Deniz gibi dalgalanır, sallanır, gün altında parıldarmış. Nasıl olsa bunu sahibi biçecektir, vakti gelmiş, kemale ermiş demişler de tarlaya girmişler, biçmeye başlamışlar. Kırk elden, kırk koldan, kırk köşeden har har par par ederek biçmişler de adım adım yürümüşler. Hış hış hışır hışır ederek yürüdükçe üç adımda bir durur, demet bağlarlar, elli adımda bir dönüp harım eder, harman döşerlermiş. Bir çalışma, bir gayret ki orağın kırkı birden kalkar, dönerken güneşin şevkinden hış hış eder parlar, dönüp ekine girerken hışır hışır diye sesler çıkarır. Ekinler demet demet derilirken ekinin altın sarısı şevk verir parlarmış. Bu kırk oğlan, en küçükleri de Keloğlan, orak sallayıp tarlayı adım adım biçerlerken bir de türkü tutturmuşlar ki avazları, hey heyleri gökyüzüne güm güm vurmakta. Bunlar tarlayı biçip demetleyip tırnazlaya dursunlar, bu tarlanın sahibi olan devler ağası haber almış. Ertesi sabah gelmiş. Uzaktan bunların hay haylarını duymuş. Yakına gelmiş bakmış ki tarlası çoktan biçilmiş de bunlar demetleri çözüp harmanı hazırlamaktalar. Yirmisi eğilip yirmisi kalkıyor. Kıvrak kıvrak çalışıyorlarmış. Gelmiş, yanaşmış durmuş. Bunları seyretmiş. Çok hoşuna gitmiş. Aman ne iyi, çalışkan oğlanlar. Kırkınıza da kırk bir kere maşallah. Parasını konuşmadık, pazarlığını etmedik ama her yıl orağına, harmanına, çingenelere ne verdiysem bu yılda toptan pazar onu veririm. Orağı biçtiniz, harmanı döşer savurursunuz. Yemeğiniz de kapıdan çıkacak. Hele davranın yiğitler, ben de evden yemeğinizi getireyim demiş de evden bu kırk kişinin ekmeğini aşını göndermiş. Akşam olunca bu kırk kardeş işlerini bırakmışlar gelmişler de tarlanın sınırındaki ağacın altına toplanmışlar. Ellerini yüzlerini yıkamışlar. Ağanın evden yolladığı ekmeği aşı yemişler. O sırada bir dev gelmiş de karşılarına oturmuş. Karanlıkta gözleri par par ışılarmış.
Aman kırk oğlan, sonuncusu Keloğlan. Buranın geceleri ayaz olur, yorgan döşek yok. Gelin buyurun bizim evde geceleyin. Yerlerinizi hazırlattım. Bir güzel rahat edin hele demiş de bu oğlanlar bir duralamışlar, iki düşünmüşler. Babalarının sözlerini hatırlamışlar. Sağ ol, var ol ağa, biz burada ekinlerin arasında yatarız. Sabahın erinde kalkar, işe koşuluruz. Hele sen bize sabah çorbasını gün doğmadan yetiştir demişler. Bu dev, olur olur, hele sabah ola hayrola, kim öle kim kala demiş de evine gitmiş. Gecenin bir vakti herkes uyumuş. Kurtlar, kuşlar, ağaçlar, sular da uyumuş. Bu dev de tam zamanıdır diye yürümüş gelmiş. Bunların onunu yerim, otuzunu da parçalar, tuzlar, evdeki fıçılara salamura eder basarım. Besili tosunlar, körpe kuzular bunlar. Etleri gevrek olur, kemikleri de çıtır çıtır. Bu harmanı şu ekinin harmanına değişmem diye söyleniyormuş. Tarlaya gelmiş, ağaçların altına bakmış, kimseler yok. Tınazları yoklamış, alt üst etmiş, tek kişi yok. Harmanı yoklamış, orada da kimseler yok. Kızmış, köpürmüş, ortalığı fır dolanmış ama ne çare. Ansızın bastırmayınca olmaz. Kimseler duymasın, anlamasın diye kendini tutmuş da evine dönmüş. Sabah olmuş, ortalık ışımadan, şafak sökmeden bunların çorbalarını yollamış da ardından kendisi de yürümüş gelmiş. Bunlar da kollarını çemberlemiş, sabah yelinde, şafak serinliğinde harman dövelim de akşam yelinde savuralım diye hazırlanıyorlarmış. Ağa da beş çift öküzle arabaya yüklediği dövenleri sürmüş getirmiş. Hele ağalar, kırk oğlanlar, bu akşam nerede yattınız? Geceleyin size ayran, pestil, üzüm, fındık göndermiştim. Eğlencelik. Uşaklar sizi bulamamışlar. Bu gece nerede yatacaksınız? Söyleyin de oraya öteberi eğlencelik göndereyim demiş. En küçüğü Keloğlan davranıp, sağ ol ağa, var ol ağa, gecenin bir vakti üşüdük. Tarlanın alt ucundaki çukurda yattık. Bu gece de orada yatacağız. Ne göndereceksen oraya gönder demiş de sırıtmış. Öğleyi etmiş, yemeklerini yemişler. Dönmüş, yine çalışmaya durmuşlar. Gün dönmüş, akşam olmuş. Ekmekleri aşları gelmiş. İçlerinden en küçüğü, en akıllısı olan Keloğlan, aman ağalar, bu devin gözlerini beğenmedim. Hava kararınca ışılıyor. Yine gece yarısı gelip bizi arayacak, yemek isteyecek. Bu sefer çukurda yatmayalım. Sabahleyin sorup soruşturması boşuna değil demiş.
Hava kararmış, karanlık iyice çökmüş. Bunlar yolu yöreyi, kıyıyı köşeyi iyice yoklamış gözlemişler. Bu dev bir köşeye siner de bizi gözler diye düşünüyorlarmış. Ortalıkta kimselerin bulunmadığını görünce birer birer koca bir ağacın üstüne çıkmış oraya tünemişler. Gecenin bir vakti herkes uyumuş. Kurtlar, kuşlar, ağaçlar, sular bile uyumuş. Ortalıktan el ayak çekildikten sonra bu dev yavaş yavaş gelmiş. Doğruca tarlanın alt ucundaki çukura yönelmiş. Dört ayak olmuş da içine elini uzatmış. Orayı yoklamış, burayı yoklamış. Fır dolayı dönmüş dönenmiş de çukurun içini iyice karıştırmış. Hırsından taşı toprağı harman etmiş, otları kökünden yolmuş. Kan ter içinde kalmış. Bakmış ki yine kimseler yok. Hele demiş, bu kadar akıl ve tedbir bu kırk oğlanın hangisinde ola? Olsa olsa Keloğlan da ola. En küçüğü de eti gevrek, kemikleri de çıtır körpe olan demiş de ağzının suları akmış. Kızmış köpürmüş de ortalığı fır dolanmış. Ama ne çare? Ansızın bastırmayınca olmaz. Kimseler duymasın anlamasın diye kendini tutmuş da dişlerini gıcırdatarak evine dönmüş. Sabah olmuş, ortalık ışımadan, şafak sökmeden bunların çorbalarını yollamış da ardından kendisi de yürümüş gelmiş. Bunlar da kollarını çemberlemiş. Sabahın yerinde, şafağın serinliğinde harman dövelim de öğleye varmadan bu işi bitirelim. Hakkımızı alıp öğleden sonra da buradan savuşalım. Geceleri bu dev orayı burayı dolaşırken ola ki bizi bastırır. Başımıza bir kaza gelmeden hayırlısıyla buradan savuşalım demişler de çorbayı içmeden işe girişmişler. Tarlanın sahibi kuşluk vakti çıka gelmiş. Bakmış ki harman dövülüp savrulmuş da bitesi olmuş. Bunlar sırayla işlerini bitirip gelmişler. Sırayla ağanın önüne durup sıralanmışlar. Bu devler ağası bir bakmış, iki düşünmüş. Gözleri fır dönmüş. Çaresiz kalmış. Bunların paralarını avuçlarına bir bir saymış. Sıra en küçükleri Keloğlan'a gelince parasından kesmiş de beş kuruş eksik vermiş. Aman oğlan, Keloğlan, param çıkışmadı, akçam yetişmedi. Yürü benimle eve kadar gel de bahşişiyle tamam edeyim, denkleştireyim demiş. Ama Keloğlan sırıtmış da kök gözleri çıldır çıldır ışımış ve de kelini kaşımış. Aman ağam, sağ ol, var ol ağam. Allah kesene Halil İbrahim bereketi versin. Kapın kapanmasın, işinde aşın da eksik olmasın. Beş kuruştan ne olacakmış, bereketi içinde olsun demiş de kırk oğlan, sonuncusu Keloğlan dağarcıklarını, torbalarını sırtlamışlar da yürümüş gitmişler.
Kasabaya varmışlar. Bir hamama girip yıkanmışlar. Çarşıya çıkmışlar sonra. Zamanın padişahı o gün bir tellal çıkarmış, çarşı pazar dolaşır bağırırmış. Ey ahali, padişahın itaatli kulları! Her kim şu dağların ardındaki devler ağasının kırk atını kaçırıp getirirse kendisi hoşnut edilecek, bir kese altın bağış verilecek. Ey ahali, duyduk duymadık, bildik bilmedik demeyin ha. Bunu duyan Keloğlan ağalarını hana göndermiş. Kendisi padişahın sarayına yollanmış, huzura çıkmış. Şu dağların ardındaki devler ağasının kırk atını kaçırıp getireceğim. Bu işi ancak ben başarırım demiş de kasılmış. Başını dikmiş de yiğitlenmiş. Padişah bu Keloğlan'ın sözlerini şaşarak dinlemiş. Bu bacaksız Keloğlan'ın kasılıp dikilişine hem de yiğitliğine iyice kızmış. Hadi oradan Keloğlan, keleş oğlan, yerden bitme boyunla, armut sapı boynunla, kocaman devler ağasını nasıl yenersin de kırk atını zapt eder kaçırırsın. Hele bırak maskaralığı da yıkıl karşımdan, gazaba uğrarsın, zararım dokunur bre demiş de gürül gürül gürlemiş. Keloğlan'dır, yerinden deprenmemiş, beklemiş. Padişah susunca şöyle bir yekinmiş de aşağıdan almış, yalvarıp yakarmaya geçmiş. Aman padişahım, adaletli ve de izzetli padişahım. Ben bu devler ağasının huyunu suyunu, evinin yolunu, açık kapalı oyunlarını, yordamlarını bir bir belledim de öğrendim. Bir hafta tarlasında çalıştık da hem paramızı hem de canımızı kurtardık. Ben bu devler ağasının oyunlarını gördüm de başımı kurtarıp buraya kadar ulaştım şahım. Buyurduğunuz iş kuvvet işi, pehlivanlık işi değil, oyun düzen işidir. Ben bu devin kır atını kaçırıp kapınıza elbet getireceğim. Yalnız bana güvenin, ferman buyurun, ben de yerine getireyim deyince padişah Keloğlan'ın bu uslu akıllı sözlerini, oyunlarını ve de düzenlerini dinlemiş de yüzü gülesi olmuş, gönlü olmuş. Keloğlan da destur alıp dağların ardına yollanmış. Gide gide giderek, kah yürüyüp kah sekerek, keselerden dönerek, derelerden geçerek bu devler ağasının evine ulaşmış. Önce öteye beriye bakınmış, kıyıyı köşeyi yoklamış. Kimseyi göremeyince yavaşça ahıra girmiş de kır atı çözmek istemiş. Lakin kır at Keloğlan'ın gelişini sezmiş de şahlanmaya, kişnemeye başlamış. Keloğlan da bu atın ipini, kösteğini çözüp dışarı çıkaramamış. Devler ağasının ta uzaktan "Höst höst dur hele geldim hele" dediğini duyunca hemen davranıp ot balyalarının arasına girip saklanmış.
Bu dev yürüyüp gelmiş. Atının sarısına şaplaklar indirmiş de, "Höst höst, sen her zaman böyle kişnemez, yemlikleri tekmelemezdin. Ne oldun? Ortalığı kırmış geçirmişsin, hem de kudurmuşsun," demiş de duvardan kamçısını almış kır atı dövmüş. Dövmüş de kafasına kafasına vurmuş. Sayıp söverek çıkıp gittikten sonra Keloğlan ot balyalarının arasından çıkmış gelmiş. Kır atın kolanını kösteğini çözmüş. Sahibine gücenen kır at bu sefer ne kişnemiş ne de şahlanmış. Keloğlan'ın peşinden tin tin yürümüş de ahırdan çıkmış. Biraz uzaklaştıktan sonra Keloğlan kır atın sırtına atlamış da sürmüş. Sabaha karşı kasabaya varmış. Sarayın kapısına ulaşmış, padişaha haber salmış. Saraydan çıkıp avluya inen padişaha atı teslim etmiş. Padişah Keloğlan'ın bu marifetinden memnun kalmış. Bir kese altına bir kese daha katarak bağışını vermiş. Sırtını sıvazlayıp övmüş, alkışlamış. Aradan birkaç gün daha geçmiş. Padişahın tellalı yine çarşıya dolaşıp bağırmaya başlamış. Ey ahali, padişahın itaatli kulları! Her kim şu dağların ardındaki devler ağasının zilli ve de çıngıraklı yorganını alıp getirirse kendisi hoşnut edilecek. İki kese altın bağış verilecek. Sırtına da kaftan giydirilecek. Ey ahali, duyduk duymadık, bildik bilmedik demeyin ha. Bunu duyan Keloğlan ağalarına haber vermiş. Doğru padişahın sarayına yollanmış. Kapıdan haber yollamış. Doğru huzura çıkmış. Yedi yerden temenna etmiş de karşısında edeple durmuş. Şu dağların ardındaki devler ağasının zilli çıngıraklı yorganını alıp getireceğim. Destur ver padişahım deyince padişah Keloğlan'ın aklını, tedbirini, oyunlarını, düzenlerini daha önceden sınamış olduğundan keyfinden kah kah gülmüş de sefasından kas kas kasılmış. Bu Keloğlan'a, "Haydi Keloğlan, yolun açık olsun, selametle git de başarıyla dön gel" demiş ve sırtını sıvazlamış, övmüş, alkışlamış. Keloğlan padişahtan destur alıp besmele çekmiş, yola çıkmış, dağların ardına yollanmış. Gide gide giderek, kah yürüyüp kah sekerek, keselerden dönerek, derelerden geçerek bu devler ağasının evine yollanmış. Önce öteye beriye bakınmış, kıyı köşeye yoklamış. İlkin ahırın damına, sonra kilerin penceresine, oradan da evin damına çıkmış.
Daha önceden ucu çengelli bir ip hazırlamış. Onu belinden çözmüş. Devler ağasının yattığı odanın üstüne gelmiş. Yavaş yavaş damdaki kiremitlerin birkaçını kaldırmış. Padavra tahtalarını aralamış. Aşağıdan bu devler ağasının horultusu tavanı da damı da zangırdatıyormuş. Açılan aralıktan aşağı bakmış ki tam yatağın üstü. Ucu çengelli ipini sarkıtmış. Yorgana usulca taktırmış. Yavaş yavaş sezdirmeden yukarı çekmeye başlamış. Zilli ve çıngıraklı yorgan hafiften şıngırdayıp çıngırdamaya başlamış. Ama devler ağasının horultusu bunu bastırıyormuş. Ama yine de vücudu ayazlayınca bu devler ağası uyanır gibi olmuş. Yorganı yanında yatan karısının çektiğini sanmış. "Ulan kadın, çekme yorganı, üşüdüm hele" diye bağırıp böğürmeye başlamış. Keloğlan duralamış. Karısı da zilli yorganı kocasının çektiğini sanmış. "Hele herif, devlerin dizmanı, canavarların azmanı herif, çekme yorganı, dona yazdım hele" diye car car bağırmaya girişmiş. Karşılıklı bir süre çekişip kavga etmişler. Bir aralık bu devin aklı başına gelmiş de şöyle yukarıya göz ucuyla bakmış. Çengelli ipi havada asılı duran zilli yorganı damın aralığından çıldır çıldır bakan gök gözlü Keloğlan'ı görmesiyle sıçrayıp yorganı çekmiş. Yorgan da ipin ucundaki Keloğlan da teker meker çıngır mıngır aşağıya yuvarlanıp inmişler. Hemen bu Keloğlan'ı bir çuvalın içine tıkmış da ağzını bağlamış. Götürüp kilerin tavanına çengele asmış. Bu işleri yaparken bir yandan da ağzını şapırdatmış. Hele Keloğlan, körpe oğlan, kemikleri çıtır çıtır ince oğlan. Otuz dokuzunuz kaçtı, elimden kurtuldu ama en güzeli elime geçti. Ben seni sabah kahvaltısında yemez miyim? Etini közde pişirip kemiklerinle birlikte yalayıp yutmaz mıyım? Diye söylene söylene gelip yatmış. Aradan bir zaman geçmiş. Devler ağasının horultusu yine duvarları inletip sarsmaya başlamış. Keloğlan da cebinden çakısını çıkarıp çuvalın ağzını açarak dışarı çıkmış. Yavaşça aşağı inip ahırdan bu devin alaca buzağını kucaklayıp getirmiş. Çuvalın içine koymuş. Ağzını da bağlayarak tavana çekmiş. Sabah olmuş, tan yerleri ağarmış. Bu devle karısı kalkmışlar. Dev kilere gelirken karısı da ocağı yakıp hazırlamış. Devler ağası kilerdeki çuvala yumruğuyla bir vurmuş. Hele Keloğlan, körpe oğlan, kemikleri çıtır çıtır ince, eti de gevrek oğlan derken çuvaldan buzağının sesi gelmiş. Dev duralamış, bu işe şaşmış.
Ulan Keloğlan, körpe oğlan, kemikleri çıtır çıtır, eti gevrek oğlan, hele hele oyuncu, düzenci, yaman oğlan. Benim alaca buzağımın sesine ne güzel de benzetiyorsun demiş. Keloğlan da saklandığı yerden, halt etme devler dizmanı, benim beş kuruşumu ver hele diye boğuk boğuk seslenmiş. Bu devler ağası oraya koşmuş, buraya koşmuş, avluya çıkmış, ahıra girmiş. Keloğlan da kancalı ipiyle zilli yorganı çekmiş. Bu ahırdayken damdan atlayıp kaçmış. Bu dev hala ortalıkta dolanır bağırırmış. Keloğlan, körpe oğlan, kemikleri çıtır çıtır, eti de gevrek oğlan, al beş kuruşunu, bahşişini de vereyim diyerek ağzının suyunu akıta akıta dolanır dururken bu Keloğlan atını sürmüş kasabaya gelmiş de huzura çıkıp zilli ve de çıngıraklı yorganı padişahın önüne sermiş. Padişahtır. Keloğlan'ın bu marifetinden memnun kalmış. İki kese altına bir kese daha katarak bahşişini vermiş. Sırtını da sıvazlayıp övmüş, alkışlamış. Aradan birkaç gün daha geçmiş. Padişahın tellalı yine çarşıyı dolaşıp bağırmaya başlamış. Ey ahali! Padişahın sadık kulları! Her kim şu dağların ardındaki devler ağasını ölü ya da diri yakalayıp getirirse kendisi memnun edilecek. Bir çuval altın bağışlanacak. Sırtına kaftan giydirilecek. Kendisi vezir edilecek. Ey ahali, duyduk duymadık, bildik bilmedik demeyin ha. Bunu duyan Keloğlan ağalarına haber vermiş. Doğru padişahın sarayına yollanmış. Kapıdan haber yollamış da doğru huzuruna çıkmış. Yedi yerden temenna etmiş de karşısında edeple durmuş. Şu dağların ardındaki devler ağasını ölü ya da diri kaldırıp padişahımın huzuruna getirmek muradımdır. Destur ver şahım deyince padişah Keloğlan'ın aklını, tedbirini, oyunlarını, düzenlerini daha önceden sınamış olduğundan keyfinden kah kah gülmüş de safasından kas kas kasılmış. Bu Keloğlan'a, hadi Keloğlan, aklı tedbiri yüce oğlan, yolun açık olsun, selametle git de başarıyla dön gel demiş, sırtını sıvazlamış, övmüş, alkışlamış. Bu Keloğlan padişahtan destur almış, çarşıya çıkmış. Demirden büyük bir kafes yaptırmış. Bir arabanın üstüne yerleştirmiş. İçine de dört adam ölüsü koymuş. Geceden sürmüş, yola çıkmış. Dağların ardına yollanmış. Bu devler ağasının evine sabahleyin ulaşmış. Dışarıdan buna seslenmiş, çağırmış. Hey devler ağası, sana sabah kahvaltısı getirdim. Hele kalk bakalım hey.
Kafesin kapağını açmış da kendisi bir yana çekilmiş, saklanmış. Devler ağası yarı uyur, yarı uyanık dışarı fırlamış. Bu kafesin içindekileri görünce aklı tedbiri iyice şaşmış. Karnı da iyice acıkmış. Koşmuş kafesin içine dalmış. Keloğlan da gizliden çıkıp kafesin kapısını kapatmasıyla sürgüsünü sürmüş. Arabanın sekisine oturmuş ve atları kamçılamış, sürmüş. Dört nala kasabaya ulaşmış. Doğru sarayın avlusuna girmiş. Padişaha haber salmış. Padişah inmiş gelmiş. Keloğlan'ın bu marifetinden memnun kalmış. Sırtını sıvazlamış, övmüş, alkışlamış. Sırtına kaftan giydirmiş, başına sorguç takmış. Kendisine vezir etmiş. Hazineden çıkardıkları bir çuval altını getirip Keloğlan'ın önüne koymuşlar. Keloğlan geçmiş vezir konağına oturmuş. Otuz dokuz kardeşine haber salmış. Bir çuval altını onlara teslim etmiş. Ana babalarını köyden getirtmişler. Konak tutup yerleştirmişler. O güne kadar çalışıp çabalayıp derledikleri altınları paylaşıp evlenmişler. Evlerine geçip oturmuşlar. Kafes içindeki devi de cellatlara teslim etmiş bu Keloğlan. Nice yıllar akılla, tedbirle, olmayınca da oyunla, düzenle hüküm sürmüş. Yemişler, içmişler, muratlarına ermişler. Adlarını, masallarını bize bırakmışlar.